Para benim için özgürlüğün anahtarı. Ben bolluğa açığım çünkü ben bolluğu hak ediyorum. Her gün yeni fırsatlarla dolu ve ben bunları görmeye, değerlendirmeye çok hazırım. Zihnimde zenginlik var. Hayatımda da zenginlik olacak, buna inanıyorum. Parayı seviyorum ve para da beni seviyor. Çünkü ben bolluğu yönetmeyi biliyorum. Bugün finansal başarım için attığım küçük bir adım yarın büyük bir adım olarak servete dönüşecek. Evren bana bereket yağdırıyor. Ben de onu keyifle kabul ediyorum. Bugün zenginlik için harekete geçme günü. Hadi ne duruyorsun? Sen de benimle birlikte eyleme geç. Her neye inanıyorsan, hangi sözcükleri tekrar ediyorsan, kendini bu sözcüklerle yeniden kodlama, her 10 saniyede bir yeni seçimler yapma hakkına sen de sahipsin. Şimdi bilincinle videoyu tekrar seyredip tekrar eder misin tüm cümleleri? Bırak hayatına işlesin, ruhuna işlesin. Tekrar tekrar içselleştirerek söyle. Yapabilirsin. Benimle birlikte inan, tekrar et, olsun.